Ben bakıyorum. Hoş geldin.
Ne haber Meltemciğim?
Aman nasıl olayım? Keyifsizim Gönül.
Yani bu kadar dert yetmiyormuş gibi bir de evde böcekler çıktı. Değil mi? Evet, böcek bastı her tarafı.
Ne yaptınız?
Bize elim ayağım titredi Meltem, bu kadar. Simsiyah. Tuna halletmeye çalışıyor, bakalım ne yapacak.
Ay, İnşallah halleder.
Tuna'nın böceklerle imtihanı. Konuşarak halletmeye çalışıyor. Böyle bir şey olur mu?
Hallolur, hallolur.
O hallolur da.
Biz de bakalım ama yani bu arada bize de inmesin.
Bakın bakın aman. Her şey bir araya geldi. Bütün sıkıntılı şeyler yani. Çocukların sınavına da 5 gün kaldı Meltem.
Ay sen onu dert etme, halleder onlar.
Hallederler, hallederler de. Bu bizim başımıza gelen. Onu ne yapacağız? Hı?
Allah yapacak bir şey yok yani. Alışmaya çalışacağız.
Vallahi ben bu duruma hiç alışabileceğimi zannetmiyorum Meltem.
Ay ben zaten uzun bir süre inkar ettim. Alışamam, asla alışamam dedim. Hatta görmezden gelmeye çalıştım ama böyle de yaşanmıyor ki Gönül.
Öyle mi zor, böyle mi zor bilemiyorum yani.
Tuna anladı mı?
Yok yok yok. Aman Haluk anladı mı? İkimizin arasında sır Meltem. Yani diline bir düşersek yandık.
25 sene konuşur.
Konuşur. Bizim başımıza nasıl geldi Meltem?
Ay Gönül herkesin başına gelecek bir gün. Yani bunu yaşayan bir tek biz değiliz ki.
Ben yediremiyorum ama yani alışacağımı da zannetmiyorum.
Ah. Yani bir şekilde alışacağız, kabulleneceğiz. Zaten yani nereye kadar saklayacağız ki Haluk'la Tuna bir zaman sonra fark edecek yani.
Saklayacağız, saklayacağız Meltem. Lütfen. Yani bunca zaman sakladık, saklamaya da devam edeceğiz. Lütfen.
Evet de ben saklamakta çok zorlanıyorum.
Of, ne yapacağız ya?
Gönül, bu böyle oturup kara kara düşünerek çözülecek bir sorun değil.
Hı. Öyle. Kim çözmüş ki bugüne kadar biz çözeceğiz? Ne yapacağız yani?
Ah, alışacağız Gönül. Alışacağız yani etkilerini azaltacağız. Kendimizi kabul ettirmek için çareler bulacağız yani.
Ne yapacağız?
Hadi kalk alışverişe. Yürü.
Alışveriş.
Ha.
Biraz kafamızı dağıtırız, doğru söylüyorsun. Hadi yürü gidelim.
Meltem Hanım, yemekler hazır. Güllaç için sizi bekliyor.
Tamam biz şimdi Gönül'le bir alışverişe gideceğiz. Dönüşte yaparım ben Gül'cü, olur mu?
Anlaşıldı merkez.
Sen başka bir şey istiyor musun dışarıda?
Yok, sağ olun.
Tamam hadi.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi güle güle, görüşürüz.
Hadi.
Gel bakalım ev erkeği.
Merhaba. Emine abla nasılsın?
İyiyim, sağ ol.
İyi Haluk abiyle Meltem abla yok mu?
Haluk Bey işte Meltem Hanım da dışarı çıktı. Ben yardımcı olayım.
Ya aslında önemli bir şey yok. Şimdi ben bu geçtiğimiz futbol sezonu için bir tane klip hazırlıyorum Emine abla. Onların böyle sesini yapıyorum, miksajını yapıyorum, düzenliyorum filan. Birazcık böyle gürültülü geçiyor, ağır geçiyor da buraya ses geliyor mu diye sormaya geldim. Rahatsız ediyor muyum?
Ha, yok ben ses falan duymadım. Zaten mutfaktaydım.
Ha, aman iyi var. Çünkü böyle bayağı efekt kullanıyorum. Korkunç sesler falan var. Ses filan gelirse çok ayıp olur. Ben çok mahcup olurum abla.
Yok ses gelirse söyleriz zaten.
Ha, tamam, tamam Emine. Ses gelirse mutlaka söyle abla, tamam?
Tabii tabii merak etme.
Hadi herkese çok selam. Görüşmek üzere.
Kaçtı hadi iyi günler.
Hadi görüşmek üzere.
Gel Gönül gel. Ay çok güzel şeyler aldık ha.
Bir de çok kaliteli ürünler. Organik hepsi.
Evet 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 süper. Aa tabii canım. Pes etmek yok. Savaşacağız bu durumla. Öyle pes etmek bize yakışmaz.
Tabii ki. Tabii ki.
Ama niye? Meltem Hanım ne oldu ya? Hasta mı oldunuz yoksa?
Aa.
Ay yok hasta falan değiliz Emine ya. Ne oluyor? Dur bir sakin.
Evet.
Ne bileyim ben öyle şey yapınca ben de hastasınız zannettim.
Biraz kilo almışız yaza girmeden önce yani.
Ha.
Ya.
Olacak iş değil. 2-3 kilo fazlamız var.
Aa.
Ha, onu diyet yapıp vereceğiz.
Sizin kilonuz yok ki öyle o kadar fazla.
İşte var işte.
Az bir şey canım. 1-2 kilo gibi yani değil mi?
Aha.
Hı hı.
Aa, bu ne ki şimdi? Anlamadım ben bunu. Meltem Hanım, böyle biri benim fotoğrafımın altına yorum yapmış.
Hı.
Türkçe'de değil, bir bakar mısınız?
Ver canım.
Ne diyor?
Dur ben bakayım.
Hı. Gördün mü? Ay bir şey diyeceğim. Emine yabancı değil. Dur.
Evet, evet.
Ver bakayım. Ha, çok güzel bir resim. Günün güzel geçsin Emine yazıyor.
Aa, Meltem Hanım, gözlük takmaya başlamışsınız.
Hı.
Hmm.
Yani bu yakın gözlüğü Emineciğim, ben böyle bir şey okurken falan zorlanıyorum ondan yani.
Sizde durumlar nasıl Gönül Hanım?
Bende de aynı.
Aa, bakayım. Ay ama çok yakışmış ya.
Öyle mi? <laughs> İşte aslında böyle bakılıyor bunlar.
Ha,
Evet, öyle işte öyle.
Kimseye söylemek yok.
Ay yok, sakın. Haluk'a özellikle, katiyen yani.
Sakın.
Merak etme, kimseye söylemem canım. Ne söyleyeceğim?
Bak alay ederler bizle.
Ay evet, kurtulamayız dillerinden.
Yok yok, vallahi söylemem. Ay bir şey diyeceğim.
Ha.
Bu arada Kemal amca geldi.
Aa.
İçeride uyuyor. Ha, uykusu varmış biraz, uzanıyor öyle, haberiniz olsun.
Uyusun uyusun babam uyusun.
Ah, hoş geldin Kemal amca.
Hoş bulduk Emine. Nasılsın?
İyiyim Kemal amca, sen nasılsın?
Ah iyiyim canım benim ya. Ne o? Kimse yok mu?
Haluk Bey işte.
Ha.
Meltem Hanım'la Gönül Hanım da dışarı çıktılar, gelirler birazdan.
Ah, iyi. Ya benim çok uykum var. Uyku bastı yani. Ben gideyim biraz kestireyim sonra gelirim.
Aa, tabii tabii Kemal amca, git sen keyfine bak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.